Hayat en soğuk yüzüyle beni bekler. Yaşlandığımı hisseder oldum. Dışarıda eksi kırk beş derece soğuk ve ben elimde üç şekerli kahvemle pencere kenarında. Harika bir kar yağışı vardı dışarıda. Pencerede yüzüm. Bu kendimle ilk karşılaşmam gibiydi adeta. Birden aklıma babam geldi. Yemeğini yemezsen büyüyemezsin deyişi yankılandı kulaklarımda. Şimdi düşünüyorum da ne çabuk büyümüşüm öyle. Gülmeye hasret kalmış bir yüreğim var. Gülmeyi hiç yakıştıramadım kendime. Sebebi yok. Yakışmıyordu işte. Sebepsiz sebeplerimdendi yüzümdeki sert çizgiler. Oysa ne kolay söylerdim gülemeyenlere. Hadi gül, gül ki dünya gülsün gözlerinde diye. Çocukluğuma dönmek istedim. İnsanların gülmeyi bana yakıştırıp komik hareketler yapmaya çalıştığı, benim gülüşümü görmek için çabalayışlarını yeniden yaşamak istedim. Komşuların kapılarının ziline basıp kaçmayı, bütün dünya benim gibiymişçesine parklarda koşmayı. Durdum. Yeniden düşündüm düşündüklerimi. İnsanlar yakıştırıyordu gülmeyi. Peki o zaman neden bu cenaze merasimi maskesi takınmış yüzüm? Neden gülmeyi yakıştıramıyordum kendime? Gülmüşüm ben de bir zamanlar. İnsanları kendime hayran edecek kadar bir güzellikte hem de. Hatırlıyorum. Kelebeklerin peşinden koşuşumu hatırlıyorum. En çok siyah beyaz olanları severdim. Nereye gittiklerini bilmeden koşardım peşlerinden. Şimdilerde her kelebek görüşümde bundandır belki de derin düşüncelerle bilinmezliklere dalan gözlerim. Rüzgarın etkisiyle dışarıdaki salıncak boş bir şekilde gidip geliyordu. Kendimi küçülttükçe küçülttüm ve kendi ellerimden tutup o salıncağa oturttum kendimi. Yüzümden geçen serin rüzgar öper gibiydi yanaklarımı annem tadında. Yüzümde gülücükler vardı. Arttıkça sallanışlarım, gülücüklerim sarıyordu etrafı.
Rüzgar esmiyordu artık. Gülücüklerim de eksilmeye başladı hemen ardından. Annem düştü gözlerime birden. Karardı gözlerim. Bak anne, dur dinle. Bak senin sevdiğin şiir geçiyor kulaklarımın önünden. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak, meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak, anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Kupam kaydı ellerimden, düştü, kırıldı, dağıldı. Yüzümü gördüm buzlanmış camda. Sert çizgileri vardı. Hadi anne, bir daha anlat bana çocukluğumu. Kümesteki tavuğu nasıl izlermişim pür dikkat. Anlat anne, susma ne olur. En büyük özlemimle geldim sana. Çocukluğumu aldım avuçlarıma. Sana en saf günlerimi sunmaya geldim anne. Biliyorsun anne, utangacın biriyim ben. Hadi anne, ağla ki yanaklarına dokunayım gözyaşlarını silme bahanesiyle. Babam nerede anne? Yine o genç yüreğiyle, yaşlı gözleriyle, sesimi duyduğunda yüreği kaldırmaz diye markete gidiyorum hanım, var mı isteğin bahanesiyle dışarı mı attı kendini? Burada zaman çabuk geçiyor anne. Erken büyüyorum yani. Uçaklar görüyorum gündüz gözüyle. Babama selamlar gönderiyorum en çocuk yüreğimle. Babama selamlar söyle anne. Burada kelebekler yok anne. Var aslında ama güzel değiller. Kardeşim hala kovalıyor mu kelebekleri? Söyle kardeşime yakalamasın onları anne. Onlar benim çocukluğumu taşır sırtlarında. Çocukluğumu uçuşturur bahçenizde.
Biliyor musun anne, ben hiç büyümemişim aslında. Ne zaman seni düşünsem, kelebekler geçer hala gözlerimin önünden. Ve yalan söyleyemiyorum anne. Ne zaman yalandan cümleler kurmaya kalksam, yüzüm kızarıyor. Yüzüm çocukluğumu taşıyor hala anne. Öyleyse neden bu sert çizgiler? Şimdi gitmeliyim anne. Çocukluğumu kalemimin ucunda bırakmalıyım. Beni bekliyor kapı ağzında büyüklüğüm. Sen burada bekle anne. Babama da söyleme geleceğimi. Ki geldiğimde göreyim bana bakışlarını. Hayat dışarıda beni bekliyor anne. Tamam söylenme anne, karışmam kimseye. Söz, kendime de iyi davranırım. Atkımı da aldım, tasalanma. Beni soğuk vurmaz anne, sizin yokluğunuzun vurduğu kadar. Şimdi gitmeliyim anne. Dışarıda eksi kırk beş derece soğuk. Hayat en soğuk yüzüyle beni bekler. Babama selamlar söyle anne.